Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere internetten nasıl para kazanacaksınız bunlardan bahsedeceğim. Türkiye'nin alım gücü bu kadar düşmüşken herkes internetten para kazanmayı istiyor. Ben de bu videomuzda sizlere internetten para kazanmanın çok kolay bir yönteminden bahsedeceğim. Şimdi burada vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Sistemimizin adı BankShop Home arkadaşlar. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Geldiğiniz zaman ilk bölüme kullanıcı adınızı gireceksiniz. Onun altına mailinizi gireceksiniz. Onun altındaki bölüme giriş şifrenizi gireceksiniz. Onun altındaki bölüme ise e, fon şifrenizi, yani ödeme alırken gireceğiniz şifrenizi gireceksiniz ve sonra kayıt ol tuşuna tıklayacaksınız. Kaydınızı oluşturduktan sonra hesabınıza girişinizi yapabilirsiniz. Benim bir hesabım olduğu için hesabıma girişimi yap geliyorum. Arkadaşlar videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Videoda bu bilgiyi veremedim. Videoyu yirmi dokuz Ekim'den önce çekmiştim. Tekrardan herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hesabıma girişimi yaptım. İlk geldiğiniz zaman böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız ve burada ilk olarak sizin bakiyeniz mevcut. Siz e, açıklama kısmındaki linkten kayıt olduğunuz zaman yirmi dolarlık bir bakiye sizlere hediye olarak verilecek. Sizlerin de para kazanması için tek yapmanız gereken şey, tabi yatırımlı bir şekilde kazanmak istiyorsanız on dolar yatırım yapmak ve V I P biri açmak. V I P biri açtıktan sonra her gün ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. Her gün aralıksız çok güzel bir pasif gelir oluşturabilirsiniz. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman burada para yatırma bölümü bulunmakta. Yani recharge bölümü bulunmakta. Onun yanında withdraw, yani para çekim bölümü bulunmakta. Onun yanında ise sistem hakkında bilgiler bulunmakta. Onun yanında da invite, yani arkadaşlarınızı davet edeceğiniz bir sayfa bulunmakta. Bunlardan zaten bahsedeceğim. Onun aşağısında leveller bulunmakta arkadaşlar. Free level var. Free level var. E, V I P bir var. V I P iki var. V I P üç, V I P dört, V I P beş, V I P altı ve V I P sekize kadar giden bir şey bulunmakta. Aşağısında ise her gün kazanan kişilerin listesi bulunmakta. Ve gördüğünüz gibi on dolar, beş dolar, dört dolar olarak çok güzel gelirleri mevcut. Onun altında da sistemin ortakları mevcuttur arkadaşlar. En düşük yatırımlı paket otuz dolar. Ben de bu videomuzda sizlere en düşük ve yatırımlı paketi alacağım. Tıkladığımız zaman eğer hesabınızda otuz dolar varsa Join Now tuşuna basıyorsunuz. Evet diyorsunuz, yani parayı vermek istiyor musun? Gördüğünüz gibi paramızı verdik ve V I P bir paketi aldık. Burada Start tuşuna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere bir, sadece bir tıklamayla bir nokta seksen dolarlık bir kazancımız oldu. Submit tuşuna basıyoruz ve completed, yani tamamlandı dendi. Şimdi biz geri gittiğimiz zaman hesabımızda otuz bir nokta sekiz sentin olduğunu görebilirsiniz. Hesabımızda otuz bir nokta sekiz doların olduğunu görebilirsiniz. Eğer V I P bir paket aldığınız için şu anda otuz dolara dokunamıyorsunuz ve günlük bir nokta seksen dolarlık bir kazanç sağlıyorsunuz. Ee, sadece on dolarlık yatırımınızı ise altı günde çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sınırsız bir paket, onu söyleyeyim sizlere. Ee, tabi diğer paketlere göre kazanç sistemi değişebiliyor. iki yüz dolarlık sistemde günlük kazancı on altı dolar. Üçüncü sistemde günlük kazancı V I P, V I P dördün kazancı ise yüz dolar civarında arkadaşlar günlük olarak. Ve diğerlerinde kazancı artmakta gördüğünüz üzere. Şimdi sisteme nasıl para yatıracaksınız?
Recharge bölümüne geliyoruz ve buradaki adrese T R X olarak veya U S D T T R C yirmi hesabınızdan para gönderimi sağlayabilirsiniz. Bu hesaba parayı gönderiyorsunuz ve otomatik olarak e, hesabınıza dolar olarak yansıyor arkadaşlar. Bu adres sizlere özeldir. Yani herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. Veya herhangi bir sorunuz olursa, para yansımaması gibi bir şey olursa açıklama kısmında Telegram kanalları ve Telegram müşteri temsilcisi bulunmakta. Oradan da ulaşabilirsiniz ve sorunuzu düzeltebilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber paramızı kazandık ve nasıl çekim yapacağız bunlardan bahsedelim. Öncelikle çekim yapmak için bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Yani e, hesap eklemeniz gerekiyor. T R C yirmi adresinizi eklemeniz gerekiyor. Buraya hemen adresimizi ekleyelim. T R C yirmi adresimi ekledim. Buraya da kayıt olurken girdiğiniz şifrenizi ekli yazıyorsunuz ve confirm yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onaylandı ve buraya geldiniz. Şimdi withdraw kısmına basıyorum. Ne kadar çekim yapacaksın diyor. bir nokta sekiz yüz yazdım ve buraya da şifremi yazdım arkadaşlar. Withdraw tuşuna bastım. Evet, çekim talebi onaylandı. Beklememizi söylüyor. Ödememiz hesabımıza gelene kadar sizlere diğer kazanç sistemlerinden bahsedeyim. Öncelikle burada mesaj bölümü bulunmakta. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman WhatsApp'tan veya Telegram'dan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Orta panelde de ne kadar kazandığınızı, kaç görev yaptığınızı da görebilirsiniz. Burada da aynı şekilde yapılanlar, onaylananlar ve hepsi olarak görebilirsiniz. İki kazanç sistemi bulunmakta. Birisi leveller, ikincisi ise invite arkadaşlar. Sizin davet ettiğiniz arkadaşlarınızın yatırımından yüzde onluk bir bonus kazanıyorsunuz. Yani bin dolar yatırdıkları zaman yüz dolarlık bir kazancınız oluyor. Onların davet ettiği, yani A takımının davet ettiği B takımı ise B takımından ise yüzde beşlik bir kazanç sağlıyorsunuz. B takımının davet ettiği C takımından ise yüzde üçlük bir kazanç sağlıyorsunuz. Yani davet etmediğiniz kişilerden bile para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaş davet etmenin önemi bu kadar basit. Eğer bu sistemin videolarını çekmeyen YouTuber'lara veya e, Instagram, TikToker'lara bunları paylaşırsanız ve onlar davet edip videolarını çekerse onların referanslarından çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu da benden bir tavsiye olsun. Çünkü bazen bana böyle sistemler geliyor ve ben arkadaşımın bana gönderen arkadaşının referans linkiyle kayıt oluyorum ve benim davet ettiğim referanslardan kendisi de para kazanabiliyor. Bilginiz olsun. Bu da sizin aklınızda bulunsun. Evet, ana sayfa bölümünde ise burada Recharge Record yani yatırım kaydı. Burada Withdraw Record yani çekim kaydı bulunmakta. Onaylandı diyor. Hesabınıza da az sonra düşer. Burada sizin eklediğiniz e, cüzdan adresiniz bulunmakta. Burada herhangi bir sorunuz olduğu zaman e, çekim şifresini veya normal giriş şifrenizi değiştirebilirsiniz. Buradan da dil seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe'de bulunmakta, bilginiz olsun ama pek de çalıştığını söyleyemem. Sistem bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sizin kafanızı yormayan bir sistem ve gerçekten çok kazançlı bir sistem. Şu anda çektiğim videolar ile benim bu şekilde sistemlerden günlük yüz liralık bir pasif gelirlik bir kazancım oldu, bilginiz olsun ve hepsinden de yatırımımı karşıladım. Çünkü bu siteler yatırımınızı altı günde veriyor. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ben kendi irademle yatırımımı yapıyorum ve kazanıyorum. Şimdi ödemenin ödeme gelene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Ödeme geldiğinde videoyu tekrardan başlatacağım. Evet, videoyu kapattım. on yedi otuz yedide kapattım büyük ihtimalle. on yedi otuz sekizde yani videoyu kapattıktan hemen saniyesinde bildirim geldi. bir nokta sekiz dolarlık yatırma işlemim onaylandı arkadaşlar.
Yani sistem ortalama beş dakikada ödemesini yapmakta. bir nokta sekiz dolarlık ödeme onaylanmış. Sistem ödemesini yapıyor, bilginiz olsun. Çekim kanıtını da sizlere gösterdim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.